Ayşenin Marifetli Elleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir konsept hazırladım. Çok güzel yılbaşı kurabiyeleri yaptım ve birazdan size tarifini vereceğim. Sizler de güzel bu tarifi yapın. Yılbaşı akşamı güzel bir şekilde dostlarınızla, sevdiklerinizle tüketin, çayın kahvenin yanına derim. Arkadaşlar bugün gerçekten harika bir çalışma oldu. Çok seviyorum böyle ince dokunuşlarla yapmayı. Kendim e, özellikle yapmayı çok seviyorum çalışmasını. E, bugünkü tarifimiz yılbaşı kurabiyesi, renkli renkli harika ağaçlarımız. Mis gibi de bir koku var, tarçın, zencefil kokusu. Ve sizi hemen tarife gönderiyorum. Buyurun. Evet, tarifimizde malzemelerimizi sayalım. iki buçuk su bardağı unumuz var şöyle kabımızda. Bir yumurta, yarım çay bardağı pekmezimiz var. Ee, şöyle burada da bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı tarçın, bir paket vanilya, bir çay kaşığı da kabartma tozumuz var. Hemen başlayalım. Malzemelerimizi yavaş yavaş koyalım içerisine. Şöyle iyice akıtalım. Toz malzemelerimizi de kenarına koyduk. Şimdi karıştıralım. seksen gram yağımızı da koyduktan sonra şimdi güzelce yoğuruyoruz. Yılbaşı kurabiyelerimizi harika bir şekilde başladık. Hamurumuz yoğruldu. Kıvamı bu şekilde olması gerekiyor. Bakın, eğer çok e, unda fark edebiliyor. Yumurtanız küçük veya büyük fark edebiliyor. Hani ununuzu biraz fazla, biraz azaltabilirsiniz. E, benim mesela bir yemek kaşığında bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Yumurtam küçükmüş veya unun kalitesi farklı olduğu için. E, şöyle güzelce kıvama getirdik. Bu şekilde olması gerekiyor yani. Şimdi güzelce fırın kağıdımızın arasına koyup açacağız. Folyo kağıtlarının arasına koyduk. Şöyle güzelce genişletelim, inceltelim. Yılbaşı hamurumuz şekillenmeye başladı.
Bu şekilde kaldırmak çok kolay oluyor. Tezgahımıza yapışmıyor. Evet, harika. Açmaya devam edelim. Kalın yerlerini inceltiyoruz. Şöyle elimizle kontrol ediyoruz. Şöyle kalıbımızı koyaraktan keselim. İnceliği bu şekilde olacak. Bu şekilde devam edelim. İkinci hamurumu da şöyle farklı figürlerde kalıplar, desenler çıkarmak istiyorum. Bir ayıcık. Bütün hamuru kullandım arkadaşlar. Kurabiyelerimiz bitti. Şöyle güzelce dizdim. Şimdi yüz yetmiş yüz seksen derece fırınımıza, ısınmış fırınımıza gidiyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Tam on dakikada pişti. Çok güzel görünüyor. Bakın olması gereken bu şekilde. Şimdi süsleme zamanı, en keyifli zaman. Şöyle çikolatayla hemen süslemeye başladım.
İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Yılbaşı ağaçlarımız şu anda tamamen benim e, keyfime bakıyor. İstediğim gibi şekiller vereceğim. Çikolatayı sıktık arkadaşlar. Şimdi e, şöyle çilek sosum vardı. Çilek sosum şeffaf olduğu için iç kısımlarını dolduruyorum. Yenebilen şekerlerden atacağım içine. Tamamen görsel. Şöyle hepsini koyduktan sonra şöyle güzel güzel süsleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasıl gidiyor? Süsleme işi harika gidiyor. Çok keyifli, çok zevkli. Hepsini bu şekilde sırayla hayal gücüme bağlı devam. Yılbaşı kurabiyelerimiz bitti. Hepsini birbirinden güzel, şık bir şekilde süsledim. Sizlere şu anda gösteriyorum arkadaşlar. Harika oldu. Gerçekten de çok da zevkliydi çalışması. Bugünkü tarifimiz e, yılbaşı kurabiyesiydi ve bitirdik. E, şöyle küçük paketler hazırladım ben. Sevdiklerime bu kurabiyelerden şöyle içine koyup vereceğim arkadaşlar. Harika oldu gerçekten. Misafirlerim e, çok da memnun olacağını düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz yılbaşı kurabiyesiydi. Ayşenin Marifetli Elleri kanalımda harika bir şekilde yaptık. Aşama aşama hepsini gösterdim sizlere. Ee, bugünlük bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Herkesin herkesin yeni yılını kutluyorum. Herkese başarı, sağlık, mutluluk getirsin istiyorum. Yeni yılınız mutlu, kutlu, huzurlu olsun.